Evet, bizim bazı Discord'dan banladığımız tayfaların da mesleği aynı zamanda bu. Ama şu ilk 4 harfi atıyorsunuz. Aynen.
<laughs>
Discord'dan ban yiyen ırz düşmanı orospu çocuklarının genelde ban sebebi ilk 4 harfi attığınız zaman onların da mesleği bu arkadaşlar.
Yemin ederim gerçekten reklamcılık diyeceğim sandım.
Ben bu ajansın başkanıyım.
Hiç aklıma gelmedi o.
Biz daha önce inşaat sektöründeydik. Çok büyük bir projemiz vardı.
Reklam yapanları da banlıyoruz ya.
Faktis Gold projesi, duymuşsunuzdur, 8 yıldızlı. İşte biz o dönem reklam filmi çekmek için reklam ajanslarıyla görüşürdük. Ulan adamlar baktım tonla para istiyor. Dedim ben bu kadar kazanamıyorum. Hemen inşaatı yerde durdurdum. Aldığım ön ödemelerle de bu reklam ajansını kurdum. Şimdi ben size reklamcılığı şöyle anlatayım. İnsanların ihtiyacı olmayan, işlevsiz, gereksiz, böyle bir boka yaramayan şeyleri fahiş fiyattan almasını sağlamak. Mesela örnek vermek gerekirse Galatasaray'ın Falcao'yu alması. Mesela tonla para harcadılar. Para nerede? Falcao'da. Falcao nerede? Hastanede. Hastane nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Hadi geçmiş olsun. Gitti.
Ben bu ajansın kreatif direktörüyüm. Ha, kreatif direktör nedir?
Abi uzak mısınız bunlara? Yani biz bu işin içinde olduğumuz için, reklamcılarla, ajanslarla içli dışlı olduğumuz için şu an bana çok hitap ediyor bu video.
Türkçesi yaratıcı yönetmen. Haşa tabii, yaratmak Allah'a mahsus.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Gel gel size biraz fenomenlikten bir iki bir şey anlatayım. Chat bana bazen dikkat ediyorsanız ben Trakya Pazarı hariç tutuyorum. Ben genelde marka çalışırım. Yani butik mutik öyle krem, yarak, börek bunlarla işim olmaz. Özen gösteririm bunlara. Chat size yemin ediyorum kanki bazen öyle işler geliyor ki ve bütçeleri görseniz aklınız hayaliniz durur. Yani normalde attığım fiyatın, yani story fiyatının yani 3 katı 4 katı. Bir mesela geçen gün bir krem abi. Krem, siyah nokta kremi chat. Dikkat edin tatlım bu tarz şeylere. Dedim ki yani fiyat çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim size 15.000 lira gibi story ücreti var. Dedim ki önceden dedim çünkü ben takdir edersiniz ki siz de biliyorsunuz az çok hani burada kendimi böbürlenmek gibi görmeyin ama ben bir ürün paylaşınca insanlarda şu oluyor yani Ataberk Doğan paylaşıyorsa bu işte bir ipnelik yok gibisinden bir algı var yani internette.
Aynen.
Yani mesela benim evet yani yo ondan da değil yani insanlarda şu var.
Her önüne geleni paylaşmıyor çünkü.
Ataberk yapmaz. Bizi sıkıntıya sokmaz gibi bir düşünce var. Geçen bir tane reklam siyah nokta kremi. Şimdi tek story 15.000 lira abi. Yani güzel para, taş atmayacağız. Elimiz yorulmayacak, kolumuz yorulmayacak. Dedim ki ürünü dedim görebilir miyim? Ya dedi sen dedi paylaş dedi ürünü dedi sana dedi gönderiyorum dedi. Kıllandım amına koyayım yani. İçime kurt düştü.
Dedim yok dedim, ürünü dedim almadan dedim paylaşamam. İşten kapora da almışım. Yani iş bitince geri kalan ödemeyi alacağım. Tık. Sen dedi kaporayı dedi geri gönder. Dedim yok. Göndermiyorum dedim kaporayı geri. Dedim kremi gönder. Gönder dedim, kremi göreceğim. Ya sen kaporayı gönder biz başka fenomenden. Hayır dedim. Tamam dedim, kaporayı dedim geri gönderirim. Ama dedim kremi gönder. Reis krem bir geldi. Bak benim cildimi biliyorsunuz değil mi? Bebeksi. Normalde. Şuralarımı görüyor musunuz? Bak kırmızılıkları.
Aynen.
Anasını sikeyim kremden sonra oldu. Ben onu paylaşsam ya maliyetini öğrendim, işin içine amına koydum dedim. Seni dedim rezil edeceğim dedim amına koyayım. Her yere dedim.
Uhu bile vardır içinde o zaman abi.
Hayır, her yere dedim paylaşacağım. Bana dedim gel dedim delikanlı ol. Araya isim misim soktular amına koyayım da hani tanıdık manıdık paylaşmadım. Reis kremin maliyeti 1 lira 20 kuruş.
Oha!
1 lira satışı 150 lira.
Satışı?
Oros.
Oha.
Lan ne koydu içine? Uhu bile koymamıştır o zaman.
Bir kokusu var fare ölüsü gibi. Ben kıllanmasam bak paylaşsam ki benim paylaşmam demek en az siyah nokta olayı en az 10.000 kişinin o ürünü alması demek. İpnenin kıracağı paraya bak. Ve insanlardan alacağımız bedduaya bak. Kıllandım lavuktan son dakika. Ve bunu çatır çutur fenomenler paylaşıyor amına koyayım. Yani reklamcılık o yüzden çok büyük sıkıntı amına koyayım. Aynen.
Devam. Abi ekran vermeyi unutma.
Şimdi ver.
Ama biz de kendimizce bir şeyler yapıyoruz işte. Bu mesleğe nasıl başladım? Bir gün evde bilgisayarda oturdum. Dövüş Kulübü filmini izliyorum. Birden bir baktım adam lak diye dalgayı çıkardı sallıyor. Şok oldum. Ulan dedim bu şerefsizler yine bize subliminal mesajı dayıyor. Neyse dedim işte izlemeye devam ediyorum. Baktım kadın da soyunmaya başladı. Ondan sonra kapı açıldı. İçeriye iki tane çikolata renkli vatandaş girdi. Onlar da çıplak tabi. Baktım olay boka sarıyor, hemen filmi durdurdum. Dedim bu işte bir yanlışlık var sanki. Meğerse Dövüş Kulübü filmi diye yanlışlıkla pornosunu indirmişim. Parantez içinde parodi yazıyormuş, tabii ben bunu <laughs> görmemişim. Biz bu konuya nereden geldik arkadaşlar ya? Siz bana ne sormuştunuz?
Ajansta art direktör olarak görev yapıyorum. Mesleğimi size şöyle tarif edeyim. Bir ton yetenekli grafiker genç çocuk gelir, yanına junior olarak verirler. Sen de bütün gün başlarında durup ukalalık yaparsın. Yok öyle olmamış, yok böyle olmamış. Bir tık kaydır, iki tık gömçür, onu indir, bunu kaldır, şunu getir, bunu götür. 50 tane revize verilsin. Sonra en başta yaptığını müşteriye yollarsın ki çocuk kafayı yesin, çıldırsın. Sikeceğim lan böyle işin ızdırabını desin, çeksin gitsin. Maksat sana rakip çıkmasın. Anladın mı?
Geçen bir tane iş ilanı verdim. Odaya 5 tane çocuk geldi. 5 kişi aynı anda çalışmak istiyor. Oğlum dedim danaya girer gibi niye işe giriyorsunuz? Abi dedi burada yazan şartları beşimiz bir araya gelince ancak karşılıyoruz dedi. Sen bize bir maaş ver biz çalışırız dedi. Oğlum ne maaşı? Biz deneme sürecinde sadece yolunu yemeğini veriyoruz. Ben şimdi beşinizin birden yolunu yemeğini versem ben batarım. Abi hiç sıkıntı değil. Biz yürüyerek geliriz evden de yemeğimizi getiririz dediler. Oğlum siz nerede oturuyorsunuz dedim. Abi dedi Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Oğlum bizim ajans Üsküdar'da. Siz zaten gelene kadar 2 hafta geçecek. Siktirin gidin lan dedim, kovdum bunları.
Ben Maraş'ın Juan aşiretinden Mehmet Juan, TikTok fenomeniyim. 4.2 milyon takipçim var. Bu ajansımda sosyal medya uzmanıyım. Birçok tanınmış isimle çalışıyoruz. Mesela ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, İş İnsanı Ali Bey. Hepsinin sosyal medyasını ben yönetiyorum. Vallahi şimdi TikToker olmak kolay değil. Bir kere yaratıcı olman lazım, üretken olman lazım, orijinal fikirler bulman lazım.
Gönül dağı yağmur yağmur burak olunca akar can özümde sel gizli gizli.
Mesela geçen Neşter Taş diye bir türkücü keşfettim. Onun şarkısıyla birkaç tane kıyafet değiştirdim üstümde. O video 14 milyon izlendi. Nereye gitsem Neşter Taş çalıyor her yerde.
Ben bu ajansın müşteri temsilcisiyim. Müşterilerle ajans arasındaki köprüyü ben kuruyorum. Aslına bakarsanız var ya, ben olmasam burada hiçbir iş yürümez. Resmen bütün yük benim omuzlarımda ama işte değerim bilinmiyor.
Ben bu ajansın metin yazarıyım. Yaptığımız reklam filmlerinin içeriklerini ben yazıyorum. En son projemiz Merve Bol Uğur hanımefendinin veya beyefendinin fark etmez. Videolarını ben yazıyorum. Hepsini ben yazıyorum, onaylıyorum. Akıncı'nın senaryosu da bana ait. Adımı silmişler. Gerekirse mahkemeye vereceğiz, adliyeye. Gerekeni yapsınlar lütfen. Hollywood'da metin yazarıyım. Cihangir Göktaş diye Simpsonları da yazdım ben. 12 sezon yazdım yani. Full. Quantum Solace'da da araba kullanıyorum yani. Dayım zaten. O da rahmetli oldu da.
<laughs> Çok iyi ananı sikeyim.
<laughs> Öldüyse öldü.
Ben bu ajansta sekreter olarak görev yapıyorum. İşimden size biraz bahsetmem gerekirse...
Abi ben okuldan yeni mezun oldum. 5 aydır ajansta junior olarak çalışıyorum. Vallahi abi benim bu ajanstaki görevim... Ben de tam olarak bilmiyorum şu an ama ne söylerlerse yapıyorum. Şu an deneme sürecindeyim abi. Bu dönemi de atlatırsam inşallah ileride ben de maaş almaya başlayacağım. Ama abi bu süreçte bana tecrübe oluyor tabii. Yani işi öğreniyorum, reklamcılığı öğreniyorum, ajansı öğreniyorum.
Yazık lan böyleleri.
Vallahi ben gelecekten
Abi böyleleri var ajansta amına koyayım. Harbiden sömürüyorlar ya çocukları. Deneme süreci bitince de kovuyordu. Yine tükürdüm amına koyayım. Deneme süreci bitince de kovuyorlar çocukları amına koyayım. Sikildiğiyle kalıyor. Ya kıyamam ya.
mutluyum. İnşallah
Ya sadece reklamcılıkta değil, her sektörde var bu.
kendimi geliştirip...
Lan Junior bu ne lan? Her yer kaybolmuş, gel temizle şuraları.
Tamamdır başkanım, hemen hallediyorum.
Biz sana kameralara konuşacağım para veriyoruz lan. Biz burada bir aile gibiyiz. Herkese eşit derecede saygı ve sevgi gösteriyoruz. Vallahi insanlara motivasyon olsun diye happy hour'lar düzenliyoruz. Sanki böyle dünyada hiçbir dert, tasa yok. Çok mutlularmış gibi takılıyorlar. Mesela en son geçen kurbanda DJ getirdik burada. Deep House müziği eşliğinde kavurmamızı yedik, sohbetimizi ettik. Zaten çalışanların mutluluğu benim için her şeyden daha önemli. Hani şey değil, para ikinci planda, benim için çok da önemli değil.
Şahin Bey, toplantı başlıyor az sonra, sizi bekliyoruz.
Tamam, ben de geliyorum hayatım.
Maşallah şuna bak.
Aile amına koyayım.
Başkan geliyor, kaldırın. Buyurun başkanım. Yalakalık yapma lan. Bulduk. Evet. Bu bir tane şey vardı. Jingle işi. O ne oldu?
Başkanım jingle için Fazıl Say'a mail attık. Dönüşünü bekliyoruz.
Lan Fazıl Say müzikten ne anlar? Salak mısınız siz? Adamın daha mavi tiki bile yok. Bu Müge Anlı taklidi yapan çocuğun bile ondan daha fazla takipçisi var. Sen ne yap biliyor musun? Rain Man'ı ara. Sor bakayım ne istiyormuş. Adamın 7 milyon takipçisi var. Demek ki Türkiye'nin en iyi müzisyeni o.
Tabii başkanım.
Bu nargile kafeciye slogan bulacaktınız. O ne oldu?
Bulduk başkanım.
Ne söyle bakayım hadi.
Dumanına aşık olacaksınız. Nasıl?
Bok gibi. Böyle slogan mı olur lan? Dur şimdi sen bana 2 dakika ver, ben bulacağım şimdi dur. Nereye geldi? Bunları kullanıyor. Ha buldum. Yaz. 5 milyon Suriyeli yanılıyor olamaz.
Tabii başkanım.
Peki bu ayakkabı reklamını ne yaptınız?
Güzel.
Şöyle izah edeyim başkanım. Şimdi ben kendileriyle görüştüm. Diyorlar ki geleneksel medya artık bitti. Biz ünlü bir YouTuber'la collaboration yapmak istiyoruz diyorlar.
Tamam. Şu bir tane komik keltoş çocuk var, futbol videoları çeken.
Collaboration.
Neydi adı? Hasan Tahsinoğlu muydu? Onu yapsak?
Yalnız başkanım ışık vurunca onun kafa biraz parladığı için ürün ön plana çıkmıyor. Daha önce denedik, red yedik.
Başkanım, Ekin kollama var, ona ne dersiniz?
O kim lan?
Hani böyle elleri gözüküyor, sürekli telefonları falan parçalıyor ya.
Lan oğlum saçmalama. Şimdi ayakkabıyı göndereceğiz. Onu da paramparça edecek. Müşteri rezil olacağız. Olmaz dur dur. Ben 2 dakika bana süre ver, ben bulacağım onu dur. Kim oldu? Kim? Hah! Bu haberleri kendine montajlayan clickbaitçi Dalyarak vardı bir tane. Neydi onun
Oğlum bu küfür müfür ediyor diğer fenomenlere lan. Ha?
Evet.
Reis inşallah yapmazsınız bize öyle bir şey ya.
Abi bu arada o küfür ettiği kişi kendisi biliyorsun değil mi?
Ha!
<laughs> Aynen. Big ondan rahat geçiriyor onu.
adı? Ne mi sakın
Ha!
Ama gene de geçiriyor yani.
Abi bana dallayarak falan ne bileyim abi.
Röportaj adam.
Ya her ne boksa. Oğlum ara şunu, telefonu bana ver.
Aynen.
Yapar o. Geldim. Alo. Neydi lan bunun adı? Ha Mansurcuğum nasılsın? İyi vallahi ne olsun.
Abi o sana öyle bir şey yaparsa ben hesabını direkt alırım onun.
İşte şimdi bir ayakkabı işi vardı. Dedim ki bunu yapsa yapsa Mahmut yapar. Okey süper, anlaştık o zaman. Yalnız bak Maksut'cum, senden önce bir arkadaşla anlaştık. Gitti YouTube'daki tüm videolarını sildi, markaya rezil olduk. Sen bizi satmazsın değil mi? Adamsın lan sen.
Bir de fenomenlikte şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu ben yapmıyorum da yapan çok. Şimdi iş alıyorsunuz değil mi? Mesela atıyorum Hepsi Burada ile bir post üzerinden anlaştım. İş bitiyor ya, parayı marayı alıyorlar, postu paylaşıyor. 2 gün sonra ipneler postu siliyor amına koyayım. <laughs> Böyle orospu çocukluğu çok yani piyasada.
Hadi hadi görüşürüz. Yaz mazlum okey. Ulan var ya siz ciğer 5 para etmez adamlarsınız. Bir aydır sizden laptop firması için reklam bekliyorum. Hiçbir şey öneremediniz. Oğlum Junior git lan ışığı kapat, projeksiyonu aç. İzleyin lan reklam nasıl yapılır görün. Bir günde çektim ben bunu.
Ne yapıyorsun aşkım?
Yoga yapıyorum hayatım.
Allah kabul etsin hayatım. Ya benim bu RTX 3070 ekran kartlı MSI G66'm nerede bir türlü bulamıyorum.
Nerede bıraktıysan oradadır hayatım.
Hadi hadi yeme beni. Ben yokken sen oynadın değil mi?
Aa, senden de hiçbir şey kaçmıyor hayatım. <laughs> Çok iyi oldu aşkım çocukları parka getirdiğimiz.
Burada biraz ürün yerleştirme var abi.
Evde sıkılıyorlardı vallahi.
Aferin yavrularım, güzel güzel oynayın MSI'nize, tamam mı? Nasıl ama? Yağ gibi akıyor değil mi?
Çok güzel babacığım.
Hayatım darılma ama seni bırakırım ama bu MSI'yi bırakamam.
Vallahi aşkım ne yalan söyleyeyim. MSI için ben de seni satarım.
Sen bir tanesin.
MSI'yle çok mutluyuz.
Ulan bunu yapmak çok mu zor? Markanın istediği reklam bu işte. Yani ben bunu göndereceğim. Marka nasıl kabul ediyor hepinize göreceksiniz. Oğlum ben konuşurken telefonla oynama diyorum sana. Hadi git şimdi oyna bakayım hadi.
Yalnız başkanım o sizin telefonunuz. Ben saate bakmıştım. Benimki şarjda.
Abi bu adam iyi içerik yapıyor ya.
Arkadaşlar toplantı bitmiştir. Dağılabilirsiniz.
Beğeniyorum yani bu adamı.
Bunu niye almadın?
Ulan bunu acaba pirinci yatırsak düzelir mi ya? Sokayım ya.
Ya bize plaza diliyle konuşuyorsun, yarı Türkçe yarı İngilizce ne dediğini anlamıyoruz diyorlar. Anlamayacaksın tabi. Ben bu kadar sene boşuna mı okudum? NBA, NFL, H&M, bunları boşuna mı yaptım? Anlamayacaksın ama anlamış gibi yapmak zorundasın. Bak mesela ben de Dark'ın 3. sezonundan bir sikim anlamadım. Ama soran arkadaşlara ne diyorum? Hayatımda izlediğim en mükemmel dizi diyorum. Çakmıyor enayiler.
Mesela Aleyna Tilki'nin Twitter hesabı bende. Böyle boş boş anlamsız saçma sapan şeyler atıyorum. Millet de bana bayılıyor. Birbirlerine gönderiyorlar. Baksana ne saçmalamış lan bu yine diye. Bayağı etkileşim oluyor yani. Yıldız Tilbe'ye deli taklidi yap dedik. Çok tuttu. Demet Akalın'a geldi mesela ne yapayım diye. Dedim içinden nasıl geliyorsa öyle yaz. Doğal davran. İstediğin gibi konuş. Kafana göre takıl ya. Noktalama işaretiymiş, imla kurallarıymış. Siktir et. İstediğin gibi yaz dedim. Başarısı ortada. Ne yazsa gündem oluyor.
Şimdi tabii reklam deyince sizin aklınıza gazete, dergi, televizyon, internet gibi şeyler geliyor. Ama iş o kadar basit değil. Biz olaya daha büyük bir pencereden bakıyoruz. Mesela size bir örnek vereyim. Geçenlerde Mabel Matiz için bir PR çalışması yürüttük. Ne yaptık? YKS'ye kendisiyle alakalı 2 tane soru soktuk. Peki ne oldu? Millet sınavı bıraktı, Mabel Matiz'i konuştu. İşte reklamcılık budur.
Bir şey söyleyeyim mi? Büyük doğruluk payı var chat.
Vallahi bence reklamcılık sektöründe ödülün çok da fazla bir önemi yok ya.
Bu kadar mı ya cidden?
Bana soracak olsan benim evde keçi çuval
Böyle canım bu işler böyle yani. Bak size şöyle söyleyeyim. Piyasada hani bazılarınız şey yapıyorsunuz ya, buna ben de dahil. Sanatçı linçliyoruz. Çıkıp bir tweet atıyor. İşte böyle dedim yazıklar olsun amına kodum karısı işte amına kodum hayvanı sikeyim ağzını falan, hepimiz bir çullanıyoruz ona. Hepsi kasıtlı.
Hepsi. Çıkıyor diyor ki gündem olmam lazım. Lak bir tweet atıyor. Amcık gibi hepimiz düşüyoruz o kuyuya. Hepimiz linçliyoruz. Hepimiz saldırıyoruz.
Misalleme var. Neye yarıyor?
Ne oluyor? Bir ay sonra linç bitiyor. Tık akılda o kalıyor ama.
Hemen bir kaydırmalı sulu reklamı.
İnternete koydum, alan olmadı. Şimdi ben bu kadar kristallemeyi ben götüme mi sokayım? Yani bu reklamcılık sektöründe
Çok doğru. Doğru abi, bak Sefer de mesela bizim mesleğin içinde. Sefer de biliyor. Böyle yani bu işler.
şunu unutmamak lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Metin yazarı olmak isteyen gençler bir dosya kağıdına adam gibi bana anlayacağım dilde I, L, I, C, I şeklinde dünyayı ortalayarak yazdığın paragrafta
Reis bunu yemin ederim serbest bırakmışlar. Ben size söyleyeyim. Reis sen çık anlat demişler. Ekmek çarpsın.
135 devleti bir satıra sığdıracak şekilde. Bunu tüm dünya başarabiliyor, siz de başarabilirsiniz. Harita metot kullanmayı bilin. Reklamcılara tavsiyem reklam olayını fazla üstelemeye gerek yok. Dengededir. Tüm dünya dengede, enerji prostat dediğimiz konu dünyanın çekirdeğiyle çalışıyoruz.
Başkanım çiğ köften hazır.
Alaaddin hoş geldin ya. Nerede kaldın? Açlıktan öldük, otur otur.
Başkanım
Ananı sikeyim. Canım çok fena çiğ köfte çekti chat.
lahmacun da getirdim bu arada. İster misiniz?
Lan kaç yıldır öğrenemedim. Benim gluten alerjim var. Bilmiyor musun? Junior, nerede kaldı lan benim frappuccino'm? Bak çiğ köfte soğuyor.
Buyurun başkanım.
Ya bu ne böyle şerbet gibi? Şunu al şalgam malgam bir şey dök, içilmez bu böyle. Bak Alaaddin, virüsün ilacı bu şalgam. Unutma.
Doğrudur başkanım. Sayenizde bir şey daha öğrendim.
Sen bana daşak mı geçiyorsun?
Bitiyor arkadaşlar. Sıkılan arkadaşlar. Bitiyor video.
Estağfurullah başkanım.
Bu MSI ne oldu? Döneceklerdi. İzlemişler mi?
Bir dakika başkanım, not bırakmışlardı.
Hadi bakayım.
Bu ne biçim reklam? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Oldu o zaman, iyi akşamlar. Hadi seni çok takma, şey yapma.
Millet durmadan bizi eleştiriyor. Diyor ki her şeyin reklamını yapıyorsunuz, izliyoruz, görüyoruz, canımız çekiyor, paramız yok, alamıyoruz diyor. Ama onlara dondurmaya vermiş.
Bizim için en stresli dönem konkur dönemleri. Şimdi konkur nedir? Kendine ajans arayan bir marka var diyelim. Bu markayı lisenin en güzel kızı gibi hayal edin. Reklam ajansları da okuldaki erkek öğrenciler. Okulda tabii motor meslek lisesi gibi düşünün. O ergenlerin hepsi kızı tavlamak için yarışır. Resmen birbirlerini parçalar. Ama sonunda kızı bir kişi kapar. Diğerleri de kendini yırttığıyla kalır. İşte biz reklam sektöründeki bu sürece konkur diyoruz.
Ya bu çalışanlar da memnun etmek çok
Bu meslek lisesinde hakikaten öyle mi lan chat amına koyayım? Mesela meslek lisesinde okuyan erkek arkadaşlarım bir yazabilir misiniz chat'e? Size bir şey soracağım abi.
Şimdi kız sayısı az mesela şey mi yapıyorsunuz? Bir kız bir erkek mesela atıyorum işte 100 tane erkek varsa 10 tane kız var değil mi? Şey mi yapıyorsunuz abi? Bir kız biriyle çıkmaya başlayınca ayrılmalarını mı bekliyorsunuz amına koyayım? Oha çete bak <laughs> anasını sikeyim.
Abo.
Eyvah taşak koktu burası amına koyayım. Askeri kamp öyle bir şey mi yapıyorsunuz abi? Harbi mi? Vay ruhunuzu sikeyim sizi. Siz daha az ipne değilmişsiniz ama ha.
Abi kız meslekte de bunun tam tersi bir durum var.
Abi o kız, keşke kız meslekte okusaydım. Yarak vardı gittik düzgün.
Ben orada okudum abi.
Harbi mi?
Evet.
Eray sen manitalar yazıyor muydu sana?
Hayır abi de şöyle bir
Kız meslekte de mi yazmıyorlardı amına koyayım?
AKP. Buna veririm bu arada bunu. <chuckles>
Evet buna
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Ben de veririm deyince başka bir şey anladım Kürşat.
ben de ilk öyle anladım. Müzik gelince durdum amına koyayım. Evet. Müzik gelmese götten göt gidiyordu yani Kürşat'ın. Evet. Eren.
abi şöyle bir şey var. Onlar da hesaplıyor. Biz her sınıfta üçer erkektik. İşte okulun mevcudu atıyorum 40 binse her kız başına pardon her erkek başına 1000 kız düşüyor falan diye hesaplayıp böyle yavşıyorlardı birbirlerine.
Sen peki okumak için mi kız meslek lisesini tercih ettin yoksa?
Abi okumak için hatta ertesi sene de okulumu değiştirdim.
Peki o okuduğun senede neler oldu?
Okula gitmedim abi. Orasını çok şey yapmayalım.
Niye gitmedin?
Kaçıyordum abi okuldan.
Oğlum kaçılır mı lan öyle bir okul?
Sende bir problem mi var Eren?
Hayır öyle değil.
Sen ipne misin? Yani aynı şey arkadan mı?
Arkadaş içeriden kız arkadaşlarla gidiyordum.
Ha arkadaş. Nasıl yani içeriden kız arkadaş?
Abi hepsinin aklına giriyordum. Kaçıyorduk okuldan. Gidip takılıyorduk. Sinema salonları işte kafeler falan.
Ha.
He.
Sinema salonlarını biz iyi biliriz. Arka sıralar olsun. Hoca arka sıralardan var bize. En arka sıra en sol. Diyerek kesinti olsun. Amına kodumun. Bir gün bak size anlatayım. Bir gün yengenize nişanlımla askere gitmeden 2 sene önce. Şahan'ın bir tane yeni filmi çıktı. Kayan. Kayan mıydı? Ne? Bayan mı? Kayan. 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 Kayan diye bir tane film çıkardı. Reis. Oturduk en arka sıradayız. Zaten yengeniz sevmiyor Şahan Gökbakar'ı. Ben de seviyorum yani. Recep İvedik'i de severim ben. İzliyoruz amına koyayım. Hemen yanımızda cak cuk cak cuk cak cuk. Ya şimdi erkek tek başıma olsam ya da erkek arkadaşım olsa sıkıntı yok. Yengeniz yanımda. Cak cuk cak cuk. Yani öpüşmenin de bir adabı var amına koyayım. Devre arası oldu şimdi çocuğu da bozmak istemiyorum. Yani liseli ergen amına koyayım 17-18 yaşında. Ara oldu. Yapıştım hemen çocuğun peşine dedim birader. Bak dedim her şeyin dedim bir adabı var. Yanınızda dedim biz varız. Diğer yanınızda da yaşlı iki tane çift var. Bak dedim ayıp oluyor dedim. Abi kusura bakma falan filan. Ya oğlum dedim sıkıntı yok. Biz de dedim genç olduk dedim ama dedim boş dedim sinema salonunda dedim bu iş dedim olur.
Neyse devre arası bitti. Şimdi kaldırmış ipte. <laughs> Yani anladın mı? 5 dakika hiçbir şey yok. 10. dakika cak cuk cak cuk cak ananı avradını şimdi başladım konuşuyorum tamam mı diyorum bak sikeceğim bunların belasını diyorum şimdi. Yengeniz de diyor ki ya sakin ol tamam çocuk diyorlar bunun çocuk bunlar diyor ya 1 2 15 baktım aga şey şimdi karanlık oldu mu sıkıntı yok ama aydınlık bir görüntü geldi mi kol bacak her yer şeyde ha.
Adam, adam.
Dayı iş sıkıntıya doğru bildiğin şeyler meyler başladı. Ananı sikerim senin ay. Buna bir koydum amına koyayım tokadı yemin ediyorum sana dayı. Ulan ağzımdan sikti bir de bir tane koydum herkese dedim. Ne yapıyorsunuz lan dedim amına koyayım. Kerane mi dedim burası? Ya dayı öpüşmenin yani tamam öpüş hadi eyvallah. Lan ne yapıyorsunuz amına koyayım? Yanımda lan yanımda ben burada oturuyorum amına koyayım. Yengenin solumda oturuyor. Bir de burada yapıyor bunu.
Ulan ya.
Ananın amı.
Öpüşmenin de bir adabı var.
Ya öpüşmüyor amına koyayım her yer başladı bacak kalkıyor havaya yanımda marımda tövbe yarabbim. Ya affedin sikecek yani onu orada. Abi ya bir tane koydu sikecek amına koydum çocuğu ne oldu? Ya ananın amı oldu. Ne oldu? Bak yine aklıma geldi.
Çok zor ya. Neymiş konkur döneminde 3 aydır eve gidemiyoruz diye isyan ediyorlar. Ya hayır benim anlamadığım burada olmayıp senin evinde olan ne var? Bana bunu söylesinler ya. Geçen hepsini dizdim sıraya karşı. Oğlum dedim bana anlatın lan dedim. Neyimi beğenmiyorsunuz dedim ben. Yani burada ne yok sizin evinizde?
Tamam reis sen de 10 dakika gidiyorsun.